Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle filografi, filografi tekniğinde en temel sarım tekniği olan astar sarımların ikincisi olarak karşımıza çıkan çapraz, bir diğer adıyla sekiz astar sarım tekniğinin uygulamasını ve dikkat etmemiz gereken kısımları göstermek istiyorum. Bir önceki videomda düz astar sarım tekniği ile ilgili bilgi vermiştim. Astar sarımlarıma, daha doğrusu sarımlarımın hepsine başlarken telimi nasıl dolamam gerektiğini orada bulabilirsiniz. Ben ilk atışımı yapacağım çivinin etrafına telimi doladım. Şöyle bir tekrar etmek gerekirse bu kısmı. Telimi dolama yönümü belirlerken tam karşı hizasına gelen çiviye düz bir şekilde tutuyorum telimi şu şekilde. Nasıl dolayacaksam o yönde ilk telimin, çivimin daha doğrusu etrafına telimin sarımını yapıyorum. Şimdi düz astar sarımında sarımda şunu yapıyorduk. İlk çivimle karşılığına denk gelen çivinin hizasına telimi şu şekilde tam düz bir çizgi olacak şekilde yerleştiriyordum ve etrafından yarım tur attırarak ilk sarım yaptığım çivi ile bir üstündeki çivinin arasına telimi yerleştiriyordum. Bir düzlük istiyordum ben düz astar sarımda yaparken, dümdüz bir şekilde desenimde ilerlesin istiyordum. Ve fark ettiyseniz sarımımı şöyle döndürecek olursam hep sarım yaptığım çivinin altından yukarıya doğru döndürerek gerçekleştiriyorum. Çapraz sarımda ise ben bu sarım şeklimi tam tersi yönden yapacağım. Yani alttan değil, çivimin üzerinden aşağıya doğru yarım tur attırarak telimi bu şekilde çivimin etrafına dolandırıyorum. Şöyle tekrar etmem gerekirse ilk çivimin etrafına telimi sabitledim ve tam karşısına denk gelen çivinin üzerinden, bakın şu şekilde, üzerinden telimi yarım tur çivinin etrafında sararak karşıdaki te, e, sarım yapacağım çivinin hizasına geçiriyorum telimi. Ne dedim? Üzerinden döndürerek sarım yapıyorum dedim ve gidiş yönüm nereye ise o şekilde ilerlemem gerekiyor çivilerde de. Yukarıya doğru ilerliyorum gördüğünüz gibi. Burada yukarıya doğru karşı taraftaki ilk çivim hangisi ise sarım yaptığımın bir üstündeki çivi yani. Onun etrafından aynı burada gerçekleştirdiğim gibi üstünden altına doğru yarım tur attırarak şu şekilde şu köşelerde gördüğünüz gibi çaprazlarımı oluşturmaya başlıyorum. Aynı şekilde karşıya geçiyorum. Telimi tam sarım yaptığım çivinin karşısındaki çiviye sarımını gerçekleştireceğim. Onda da çivimin üzerine yerleştiriyorum telimi. Etrafından yarım tur attırıp çaprazımı oluşturuyorum. Bu bu şekilde karşılıklı olarak bir üst çiviye, buradan da bir üst çivi olacak şekilde devam edecek. Bakın şu şekilde görüyorsunuz değil mi? Bitirdim bu taraftaki çiviyle işimi. Karşıya geçtim. En son sarım yaptığım çivinin bir üstündeki çiviye geldim. Çivinin üzerinden telimi yarım tur attırarak döndürüp karşı taraftaki hizasına denk getirdim. Bu şekilde desenimde bulunan bütün boşluk alanları çapraz astar sarım tekniğiyle dolduruyorum. Çapraz astar sarım tekniği benim örgüme başladıktan sonra standart yapmam gereken ikinci örgü tekniğim. Şimdi size boş bir alanda gösteriyorum daha iyi anlayabilmeniz için. Aslında ben çapraz astar sarım tekniğini düz astar sarım tekniğimi sardıktan sonra üzerine gerçekleştiririm ki altta üst örgümü gerçekleştirmeden önce altta güzel bir dolgu alanı oluşturabileyim. Onun yanında bütün örgü tekniklerimde ister astarlarda ister üst örgülerde olsun bir diğer dikkat etmem gereken kısım telimin gerginliği. Ne çok boş olacak ne de çok gergin olacak. Çok fazla gergin tutarsam telimi kopabiliyor bazen. Çok asılmamamız lazım. Şu şekilde orta gerginlikte olması benim için yeterli. Bakın bastırdığımda astar örgülerimin şöyle telin aşağıya esnememesi gerekiyor. Şöyle çektiğinizde şu şekilde elinize gelmesi lazım. Böylece çapraz astarımı ta yukarıya kadar şöyle gerçekleştiriyorum. Bakın karşılıklı bütün çivilere sararak. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ben düz astarda yedirme işleminden bahsetmiştim. Yedirme işlemini en başta anlatırken sadece düz astarda değil, çapraz astarda ve üst örgülerimde de kullandığımı söylemiştim.
Aynı şuradaki gerçekleşen yamulma, daha doğrusu eğilme, burada çapraz astar sarımını buradan başlattığımda da gerçekleşecek birazdan. Nasıl düz astar sarım tekniğinde ben o kısımda e, fazla bulunan çivilerin bir tanesi yeterli olmuştu. Çünkü benim alanım zaten düz. Sadece şurada bir fazlalık var. E, bir tanesindeki sarımı karşıda az bulunan çivilerden birinin üstüne yedirerek, yani normalde tek tek her çiviye tek tek sarım yaparken orada az çivi bulunan taraftaki çivilerden birine eğilme ya da yamulma hangisindeyse, hangi çiviye denk geldiyse o kısma iki defa sarım yaparak e, yedirme işlemimi gerçekleştiriyorum. Bakın telimi doladım, sabitleme işlemimi yaptım. Şöyle şu şekilde çekeyim. Bize engel olmasın. Ne demiştim? Ee, karşılıklı gelen ilk çivilerden başlayacağım ve ilk çiviye sarımımı yaptıktan sonra karşısında bulunan çivinin üzerinden dolama yaparak yarım tur attırarak şu şekilde sarımımı devam ettiriyorum. Hep bir üste desenim yukarıya doğru ilerlediği için getirdim. Bakın şimdi burada diğerinde olduğu gibi aynı şekilde bir yamukluk var. Burada daha da net belli oluyor. Şöyle. Tel normalde şu şekilde ilerlemesi gerekirken bir yamulma var. Burada ne yapıyorum? Bu taraf daha düz olduğu için burada daha az çivi sayım var. Burası daha eğimli olduğu için burada daha fazla çivi sayısına sahibim. Buradaki fazlalık olan çivilerden birini karşıda bulunan çivinin üzerine iki defa sararak şöyle telimin daha düzgün, çaprazlarımın daha düz oluşmasını sağlıyorum. Bakın şurada çaprazlarda bir eğim vardı. Şimdi artık çaprazlarım tam olarak dik bir şekilde karşılıklı gelmekte. Bu şekilde desenimin sonuna kadar ben bütün alanlarımı çapraz astarla dolgu yapacağım. Şu şekilde.
Tekrar ediyorum. Çapraz astarda çivinin üzerinden altına doğru, aşağıya doğru yarım tur attırarak sarım yapıyorum ve şurada görmüş olduğunuz çaprazları ya da şöyle sekiz gibi bir hareket çıkıyor. Telim tam çivinin etrafına dolanmadı. sekiz gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Aynısını yaşadım. Bazen bu şekilde çivi başlarında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Mesela şurada bir tanesinde varmış. Az, diğerlerine göre daha küçük bir çivi başı ve e, sağlam tutmuyor tellerimizi. Onlara çakarken dikkat etmemiz lazım. Daha sonra şimdi astar örgülerde çok rahatsız etmese de çivinin üzerine tel dolandıkça onlar bize sıkıntı çıkartacaklar. Bu şekilde sarımıma devam ediyorum. Bakın. Şimdi burada elif desenimin başında şöyle uçta bir çıkıntı kısmı var. Ben ilerlerken, sarımımı yaparken şu kısmı sarıp hem çapraz astarını hem de düz astarını birlikte sarıp o şekilde devam edeceğim. Buraya geldiğimde tam bu e, çıkıntının başındaki ilk başta sardığım çiviye telimi doluyorum ve aşağıya doğru inerken düz astarımı yapacağım. Yukarıya doğru çıkarken de çapraz astarımı yapıp bu kısımla astar sarımımın hepsini bitireceğim, gerçekleştireceğim. Genelde ben bu uygulamayı düz astarda gerçekleştiriyorum. Düzde geliyorum, çaprazda yukarıya doğru çıkıp e, astarımın ilk katını bu şekilde bitirmiş oluyorum. Geldim burada tam karşılıklı gelecek şekilde çivilere düz astarımı sardım. Bakın şu şekilde. Şöyle. Şimdi telimi ne yapıyorum? Dönüş yapacağım. Çapraz astara çıkmam lazım. Düzde düz bir şekilde karşılıklı gelecek şekilde çivilerin altlarından dolandırarak gidiyordum. Şimdi çivilerin üstüne telimi getireceğim. Bakın şu şekilde üstten alta doğru Şöyle telimi doluyorum ve ilk başta şu çıkıntının başına geldiğim kısımdaki çiviye telim tekrardan geliyor. Görüntüyü görüyorsunuz şöyle şu şekilde daha net olsun. Bu üst üste hem düz astarın hem de çapraz astarın üst üste bindiğindeki oluşan görüntü. Şöyle şu şekilde. Amacım ne? Benim aslında hem düz hem çapraz astarı üst üste sarmaktaki amacım. Bakın düz astarda şu şekilde düz düz boşluklarım oluşuyor. Ve bu boşluklardan alttaki e, zeminimde ne varsa o zemin rengim görünüyor. Ben çapraz astarla aslında şuradaki boşlukları, şu gördüğünüz çaprazlar şu boşluklara denk gelir sarım yaparken. Şöyle şurada da görünüyor bakın. Tam şu kısımda ki düz boşluğa benim çaprazımın köşesi, sekizimin ilk oluştuğu köşesi denk geliyor. Birbirlerinin boşluğunu doldurarak zeminden daha dolgun bir görüntü elde etmek asıl amacım. İkisini üst üste bindirdiğimdeki e, yapma sebebim. Sonra tekrardan devam ediyorum. Nerede kaldıysam bakın. Şu çivideydim. Karşılığında bir üstündekine üstten döndürdüm telimi, geldim. Buradan da aynı şekilde sırayla şöyle çaprazımı yapmaya devam edeceğim. Bakın karşıma ne çıktı? Şurada düz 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 ilerlerken telim burada yine şu şekilde eğilmeye başladı. Ben düz astarda da aynısını yaşamıştım. Nedendi? Şuradaki çivi sayımla hafif bir eğim var burada elifin başında. Şuradaki düz alandaki çivi sayım birbirine eşit değildi. Ne yapıyorum? Şu aşağıdaki kısımda da yedirme işleminde yapmış olduğum gibi bu şekilde telimin eğilmeye başladığı kısımdan itibaren bakın şurada düz bir görüntü varken şöyle şurada bir eğilme var gördüğünüz gibi. Burada aşağıdaki gibi az kısımda bulunan çivilerimden birinin üstüne hangisine denk geliyorsa ikinci çapraz sarımımı gerçekleştirip karşısındaki hizada aynı normal düzende bir bir atlayacak şekilde çapraz astar sarımımı yapmaya devam ediyorum. Bakın telim düzlüğe kavuştu. Bu şekilde örgümün, daha doğrusu desenimin sonuna kadar çapraz astar sarımımı gerçekleştirerek şu şekilde örgümü tüm alanları kapatacak şekilde sonlandırıyorum. Ve telimi en son bulunduğum çivinin etrafına dolayarak sabitliyorum ve kopartıyorum.